Yani bir yerlere yaranma derdi olan e, bir zatın Boluspor'a al- alakalı kurduğu cümleleri Boluspor Kulübü tenezzül edip kale almamıştır. Bu yüzden de cevap vermemiştir. Şahsın e, yaranma derdini biliyoruz. Samsunspor, Boluspor camiaları büyük camialardır. E, camialar siyaset üstüdür. Bu camiaları da kimse siyasete alet etmeye kalkmasın. Bu camialar siyasete alet olmaz. Boluspor hepimizin değeridir. Ona da sahip çıkmamız gerektiğini tekrar buradan ifade etmek istiyorum. Boluspor'la alakalı söz almışken Boluspor Kulüp Başkan Yardımcısı olarak söyleyeyim. Önümüzdeki haftada bir tüzük e, kongremiz olacaktır. Buradan tekrar üyelerimize seslenmek istiyorum. Aidatlarla alakalı bir sıkıntı var. Kanunu, kuralı yerine getirmeye çalışıyoruz. Lütfen aidatları ödemeyen üyelerimiz aidatlarını da ödesin. Tüzükte çünkü üyelikten çıkarmak gibi bir durum söz konusu aidatlar ödenmezse tekrardan hatırlatmak isterim.